Ah, Freedom Isles! Isn't it great to be back in the creative part of the mine?
Nah.
Jeez, cheer up, big guy.
Cheer up. Birisi var mı?
I guess no one lives in there.
I guess. Sanırım.
Hey!
Aha.
Visitors! How delightfully inconvenient! <laughs>
Who the heck was that?
Let's find out.
Bu dekvazet tabii ki de. Kimdi bu karvalası? Ne var mı?
Go away! I'm not coming out with the plague man just down the road.
Biz gideriz, sıkıntı yok.
I'm the plague you fear of disease! I come with waft and rotten cheese! These isles are mine, just that pass! I bid you farewell with a wall of gas!
Bu niye parlıyor? Bu niye parlıyor mesela?
Smell you later, boys! <laughs>
That was the nightmare Mayor Relic was talking about.
You don't say.
Ha, rüzgar yönü çevire çevire vebanın yolunu açacağız. Tamam. Tamam. Ama sen anladım. Bunlar çok hoşuma gitti benim. İkinci sezonunu beklemek zorunda kaldı. Evet, bizim çok hoşumuza gitti. Bizi beraber bizi oldu. Lan lan çok çevirdin ya. What? Şu açıyı ayarlayamadım. Hani biz de Moon Knight çok sevdik. Biz de beraber Discord'da izleyen dostlarla beraber izledik Moon Knight'ı büyük zevkle.
Certainly not.
Kırmızı pil lazım bize. Çok az kayıp canımızı fullledik. Tamam. Kırmızı parça nerede?
What the?
Look out!
He, bunlar da düz yollar. Hızlı hallettik.
Uh-uh.
Buradan aşağı ineceğiz. Tamam. Kırmızı pilimizi bulduk. Yeşil pilimizi bulduk. Bunları al. Sonraki zamanda lazım olacak bize yeşil pilde, kırmızı pilde. Kırmızı pilden ait olduğu yeri biliyoruz.
There goes me bloody power! Oi, mate, I would put the kettle on, but me house is out of power!
Have the power. Abicim tamamen bir şey için veba kabusunu yenmek için gerekliydi yani bu. Yani tek tek oldum öyle çünkü kabusumu değil emin olamam ama kabusunu hatırladım. Ta hiç uyumuyordu. İnşallah bu sefer uyar.
Good work. The mind is completely clouded by all this filthy gas.
İnşallah bu sefer bugün veyahut da sonrasında yaptığınız etkinliklerde uyuşuruz.
Certainly not.
Ver şunların ikisini de.
Mm-mm.
Heh, tam yetti, tamam. Bunları yenmek ilk kabusun peşinden gitmekten ve düşmanlarını yenmekten, onun çıkardığı yaratıkları yenmekten daha kolay geliyor bana en azından.
Nope. No way. Won't work. It's missing its handle.
Ha. Sınavın dolayısıyla millet terapiye gider filan diye düşünerekten aldığımız saat kararı buydu.
Holy molar! Teeth are falling out of the sky!
Ramazan bitti.
I thought I overcame the fear of dentists a long time ago.
Cuma günü yani yarın yapacağımız Halo'nun saat 8.30'da büyük ihtimalle. Bir ara Devour oynayalım diyorsun. İnşallah o Devour'a sahip olursa neden olmasın diyoruz.
Nope.
De kırmızı pilimiz vardı bizim. Kırmızı pilimizi geri gidip alacağız mı?
Wait, Dusty, you missed something in the tree back there.
Geri gidip arkada bir şey unutmuş. Evet, kırmızı pilimizi alacağız. O zaman yeşil de sökmek gerekiyor mu? Sökersem orası kapanır. Orası öyle olur. Zortrik, zatrik, zutrik. Kırmızı pil alırsak burası bile kapanmayacak mı? Yanlış mı biliyorum ben?
Ow! Certainly not.
Böyle olacak işte. Geçemiyorsun.
Nope.
Beynimiz yanmaya siftahını verdi. Daha geride bir şey vardır belki kırmızıyla daha iyi. Bali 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 bali. Bali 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 bali. Buraya gidemezsin. Veba varken, yani bu gaz bulutu varken hiçbir hareket yapamazsın. Bunu öğrenmiş olduk. Burada bir şey var mı? Yok. ETS2 zaman ben ETS2 çok onun o tarz içerikler Murat abinin içeriği. Herkesin bir içerik tarz içeriklerine bakış tarzı var.
Nah.
Murat abi tarzı oyunlar oynar. Murat abi de onu bulabilirsin. Ben de hikayeli oyunlar, farklı oyunlar, farklı içerikler bulursun. Ha, belki bir gün gelir öyle zaman ki ETS içeriği yapmaya başlarız. Ama ben normal ETS oynamam bu arada ETS yaparsam.
Alınca gidemiyoruz.
Uh-uh.
Tekrar gidelim oraya. Keza aynı işte mavi alsa mavi kapanır, işte kapanır.
Uh-uh. Ugh. Stupid thing is stuck.
Give it a whack!
Nope.
He, şimdi onu ondan sonra
Wait, Dusty, you missed something in the tree back there.
arkadaki ağaç bir kaçırdım. Ağaç, arkada ağaç. Arkada ağaç. Ha, maviye gitmem gerekiyor, mavi o zaman. Nedensiz çok izleniyor ama
Ugh. Stupid thing is stuck.
Then hit it with your sword.
bak böyle miymiş? Tamam, aldık bunu, o zaman öbürünü oraya gideceğiz şimdi. Sana taktık.
Won't work. It's missing its...
What work? Kol yok. Al sana kol.
That should fix it.
Bu burayı açacak. Burası bizi buraya getirdi. Bir kısa yollara başka bir yere gidecek yolu açtık. Burada kim var? Peki burada kim var? Bir müzik aletine vurulma sesi duyduk. Özellikle piyanonun ne deniyor? Tuşlarına basıyor tırınk diye. Murat abi yayın 40'a kadar çıktım. 40'ımı gördüm Murat abi. Aman maşallah. Nazar değmesin. Dartı başımıza. Murat abi dediğimiz bir abimizdir. Oo, partiliyoruz. Ver pili. Elektriğin az bir sıkıldın ama yapmam gereken bir şeydi geçmemiz için, yolumuzu açmamız için.
Uh-uh.
Yani küçük bir bedel.
Nah.
Ne? Tek envanter aç. Aslında envanter direkt elinde eşya varken envanterini alıp direkt koyabilmeliydi bence. Böyle ne diye böyle çıkar envantere geri çıkar falan sıkıntı değil de bir olmamış gibi geldi. Tamam, canımızı da fullledik. Sıkıntımız kalmadı.
Persistent, are we?
Kalıcı mıyız?
Well, for you I have a gift full of black death, red nose and green gills, a pharmacy of bitter pills, drenched in sweat and with a scream, you wake up from your blood is boiling, your headache split, you lose your lunch and felt like an
Onlar demek patlamıyor bir de. Sık, at, vur, parçala.
I'm the sickness you cannot quell. There is no cure, you won't get well.
Eline işlenecek bir hastalığım dedin. Ha. Tamam, geçiyorsa anladık.
Hey, look! Some of the fart bombs seem to explode slower.
Evet. Geç çözdüm, çözdük. Canımı bitiremedik. Sen buradan git.
That coward! He fled deeper in.
Catchy tune, though. <laughs>
Daha derine git ve vebayı bul. Şimdi halatla bir bulmaca çözeceğiz.
Definitely not.
Definitely not. Kesinlikle olmaz. Asla olmaz. Ha, yok. İmkansız. Asla. Asla yok yok. Bir de bir tavırla karşılaştık. Tamam. Bir şey anladım gibi ama emin değilim.
That is a strange plant, even for Freedom Isles.
Yeah, what's the catch?
Aynen böyle.
Ana çıkışını yapıyoruz.
That's one smart apple. Prepare for liftoff.
Jeez, shut up and fasten your seed belt.
Kakalı bir elma. Kaldırmalıdır. Son güveni sıkılaştır. Ve hadi yolculuğa. Yoksa fazla kısa bir oyundan mıyız acaba? Diyerek bakalım oyunumuzun süresini bilmiyoruz.
And I was like, what? When the mind stopped practicing the ukulele. Waste of talent if you ask me, but...
Finally, we're here.
Finally we're here ama kırık.
Oh.
The nightmare must be here somewhere.
Bekleyeceğiz, geldiğinde çıkacağız. Göreceğiz yolumuzu. Devam edeceğiz sonrasında. Onu fark ettik, onu anladık. Anlayabildik. Hadi gel tekrardan. Gidelim üstüne ada parçası ya da toprak parçası. Orada bir hedef işareti var mavi renk. Buraya ne getireceğiz?
Mm-mm.
Hedef ben miyim Tayfun? Hedef ben miyim Tayfun? Hedef ben miyim Tayfun?
Hey! Come back here, stink breath!
Çizimleri çok oyun. Kendine has bir tarzı var bu çizimlerin. Bu çizimlerini beğendim.
<sighs> That wimp never stops running, does he?
Nah, all nightmares are the same.
Ha, anladım.
Cowards.
Tamam, yakaladım seni. Üstüne mi bineceğiz?
No way. Nope.
Eksik bir şeyler var.
Hey, Dusty, that tree bears a strange flute.
Flüt.
Yeah.
Flüt.
But how to get it?
Ama nasıl? Ama nasıl?
The flower! This barf rodent doesn't seem to stay dead.
Çünkü her zaman yaptığımız gibi şeydeki olansanız. Yetmez mi dostum? Tanrı'ya saldıracağız birbirimize. Şuraya bakındıktan biz evet. Müziğe, sanata bir saldırı var burada arkadaşlar. Diye linçlemeyiniz.
Uh-uh. Nah.
Çıkart beni buradan. Götür beni buradan. Götür beni, gidelim daha uzağa. Gidelim. Gidelim buradan uzaklara. Geldik. Mi. Mi mi. Geldik. Benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar yüksek çıkması bir Ronaldo psikolojisi gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilesin. Banlanmaya gelince nasıl banlandığımızı biliriz. Chat'teki çocukları da nasıl banladığını biliyorum. Chat'te banlanan kişinin bana önemli lafları var. Bir aboneyken link atınca mutlu az ederim diye banlanan bir takipçiniz olmuştur. Ve bana sayılar veriyorsunuz. İsmini de veririm. Bu çok önemli notlar aldın. Bu da önemli notları var bak. Bu da önemli notlarım var. Beni sinirlendirmeyin. O notları dökerim ortaya.
No way.
One minute. One minute. Benim notlarımız var diye konuşuyorsunuz burada. Bunları döküyoruz ortaya bak. Ya bundan bunu yapabiliriz. One minute. One minute arkadaşlar, one minute. Arkadaşlar, one minute. Şimdi eksik kalmış bir şeyler var. Eksik bir şey mi var hayatımda? Çıkar göster. Banlanmayı biliyorsan göster.
The bridge is out.
The bridge is average. How? Nasıl? Nasıl? Selamünaleyküm.
Anybody home? I guess not.
Bir şeyler toplayacağız da ne toplayacağız? Nasıl olacak da burada yolumuza devam edeceğiz?
Uh-uh.
Düşünceler düşünceler beynimde beni yerler. Bulamaktayım yolu. Ne bir olsa boş boş etrafa bakınmaktayım. Görebilsem şayet gelecek devamı. Buradan asla gidemem. Ölür kalırız. Burayı denemek lazım. Peki nereden, nasıl? Burada güzel müzik eşliğinde kayıyoruz. Eğlenceli bir şekilde.
Buraya geliyoruz. Aslında burada bizim açımızı değiştirip burada bizim bir kolumuz olacak.
Nope.
Onu çevireceğiz böyle. Açı ayarlayacağız. Onun üstüne çıkacağız mı? Piu! Diye atacağız kendini, oturacağız oraya.
Uh-uh. Nah. No. It's the last picture I have left.
Yapma bunu vatan haini. Lan son vuruşum kalmıştı, gel.
Uh-uh.
Ağzı götüye kus. Oyunu anlamaya çalışıyorum. Burada tıkandım kaldım.
Uh-uh. Nah.
Flütü almam lazım. Ana ben buldum yolumu.
Ouch!
Ana bu muydu yani yapmam gereken? Flütü aldık.
Nah.
Şimdi flütü ne yapacağız flütü? Şimdi flütü bir yerde kullanacağız. Nerede?
Uh-uh. Nuh-uh.
Kendini geri fırlatalım. Bu flütün bir kullanma amacı vardır büyük ihtimalle ama nerede, nasıl? Bura müzik.
Nah. Nuh-uh.
Go away, nobody's home.
Yok be, ne tamam. Tamam, sıkıntı yok. Sen de evde yokum. Şimdi oradan gittik, buradan gittik. Müzik aleti bulduk. Flüt ne işe yarayacak? Flüt. Bir şeyi canlandıracak. Neyi canlandıracak?
Definitely not. Certainly not.
Bu flütün olayı ne? Flütün olayı ne? Diye sadece düşüneceğim mi?
Uh-uh.
Ben istemiyorum.
Stay tuned, flute.
Ben flütü çalarız demiştim. Böyle kullanırız değil ki. Flüt ama çalmak da flütü ya. Flüt çalınacak bir şey. Flüt koyulacak bir şey değil ki ya. Flüt müzik aleti ya. Bunu çalmamız lazım ya. Bunu ben saymak istemiyorum kendimce ya. Ben flütü müzik aleti olarak çalacağız diye düşünmüştüm, planlamıştım.
Definitely not.
Ya ben bunu saymam. Bana ne? Geldik. Bence böyle bir yağ tepinelim. Ben müzik aleti olarak kullanacağım flütü. Bana ne? Saymıyorum ben bunu. Bana ne? Bana ne? Devam. Devam diyorum, yanlış yere basıyorum. Arka şunu gel. Seni geri mi alacakmışım ben? Tamam. Yo yo, seni çalsam kafi. Film izliyor yok.
I can't go up that way. The elevator is missing a part.
Erken. Tamam, sen de izle. Bu ne yapıyor? Bu çok kötü. Beni sanladı buraya. Filmini çal.
There's no power for my electric drum kit, man. It's really annoying, you know.
Anlayın. Seni kaybedemiyoruz galiba anladığım kadarıyla. Sen zorlu birisin. O yüzden seni pas geçiyorum. Bir acaba mı dedirtti bana. Yok yok yok, tamam devam buradan. Silivri yolları beni özler. Silivri cennet benim için. Sivriçe tabii ki de. Sivriçe.
Uh-uh.
Sadece düşünüyorum. Sadece düşünüyorum. Sadece düşünüyorum.
Definitely not.
Uh-uh.
I can't go up that way.
Bunu alt et. Tamam şimdi değil.
The elevator is missing a part. Definitely not.
Düşünceler. Hadi yat aşağı. Buradan cam malzemesi alalım. Aldım seni, çaldım. Üstteki yazını mı okuyayım? Tamam. One minute dedik ya.
Certainly not.
O zaman ben oradaki her türlü çalacağım ya.
Uh-uh.
Her türlü ben şey alacağım. Şimdi makarasındayız, şimdi makarasındayız zaten, şimdi makarasındayız zaten. Ha, anladım, anladım, anladım. Tamam, tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, çözdük. Okeylendi, tamam. Tamam. Zekamda oturtturdum bazı şeyleri.
Uh-uh.
Zekamda neyse kafama oturtur, kafama oturtur, kafama oturtulmaz. Neyse. Şunu çal. Bu duracak, orası zehirli gaz dolacak.
Certainly not.
Buraya çıkacağım, E basacağım, seni alacağım. Hadi gidiyorum ben diyeceğim, gideceğim buradan. Tamam. Hiç o zehirle uğraşmadan yolumuzu açtık gibi bir şey oldu.
Uh-uh.
Q, E. Tamam. Sana bas. İn aşağı, at beni. Seni çal. Sonra seni sana sen diye tak buraya. Sonra beni yukarı at. Sonra şuna gel bas.
Nope.
Q bas, E bas.
Finally, the road is clear.
Yeah, let's catch that, fart-smelling, wimp.
Sonunda.
Such clever insults.
Zekiyim ya. Kendini övüyorum diye. Zekiyim ya. <laughs> Şeklinde ilerliyoruz. Zekamızı gösteriyoruz. Devam edelim yolumuza, bakalım ne göreceğiz, görecek miyiz şeyler. Özgünlük üst geçidinde özgün bir şekilde ilerleyeceğiz. Daha burada. Arkasında bir parça bıraktı. Acaba ne getirdi bize bulmaca parça olarak? Dostumuz.
Run all you want, fart face.
Daha doğrusu düşman.
We're coming to get you.
Kabus, veba kabusu.